Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde uzaktan kumandaları inceleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl çalışır, arıza sebepleri, çözümler ve öneriler. Basitçe anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Nasıl çalışır? Uzaktan kumandalar infrared yani kızılötesi teknolojisiyle elektronik cihazları kablosuz olarak yönetebilen elektronik kart modülleridir arkadaşlar. Basitçe ekranda görüyorsunuz arkadaşlar parçalarını. Tuş takımı plastik pet var arkadaşlar. Tuşların olduğu bölüm. Daha sonra bir elektronik kart var, P C B, tuş takımı, osilatör devresi falan var üzerinde arkadaşlar. Ve pil var aynı şekilde P C B'nin üzerinde pil yatağı var arkadaşlar. P C B'nin bir diğer ucunda da infrared L E D var arkadaşlar. Görüyorsunuz sinyal gönderiyor televizyon ya da radyo, o şekilde kontrol ediyor arkadaşlar. Altta da resimlerini görüyorsunuz. Plastik pedi görüyorsunuz tuş takımına ve P C B'yi görüyorsunuz. Kumandanın içini açtığınızda bu şekilde iki parça şey olur arkadaşlar. Malzeme vardır içinde. Evet, çalışma mantığı bu şekilde, devam edelim. Arıza sebepleri: kumanda zayıf alıyor, bazı tuşları basmıyor, kumanda ya da kumanda hiç çalışmıyor gibi arızalar mümkündür arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz basit bir şekilde bir kumanda var. Tuş pediyle şey P C B'si plastik tuş takımıyla. Bunu parçaladığınızda, kumandanın kapaklarını ikiye ayırdığınızda bu, bu parçaları görürsünüz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Arıza sebeplerini inceledik. Şimdi arıza sebeplerine göre çözümlere bakalım. Kumanda zayıf alıyorsa genelde pil zayıftır ya da bitmiştir arkadaşlar. Pili değiştirmek gerekir. Zaten genel olarak yaptıkları, yaptığımız genel arıza yüzde doksan beşe kadar budur arkadaşlar. Ya da bazı tuşlara basmıyor. Ya da şöyle bir şey olabilir. Bir tuş basılı kalmıştır. Diğer tuşlar hiç çalışmaz. Ya içine göçmüştür. Plastik o pet, yani elastik plastik kasanın içine göçmüştür. Zorlamadan dolayı bir tuş basılı kalmış olabilir dediğimiz gibi. Ya da kumanda düşme veya çarpmadan dolayı hasar almış olabilir. Gözle kontrol yapmak gerekiyor kumandayı. İçine çökmüş tuş varsa yassı uçlu bir tornavida ile tuşu takıldığı yerden kaldırarak düzeltmek gerekiyor. O zaman düzelir basılı kaldıysa tuş arkadaşlar. Şey ise darbe arızasıyla, yani kumanda P C B'si kırılmış ya da P C B'si yani elektronik kart darbe almışsa bu tamir gerektiriyor arkadaşlar. Basit bir şekilde çözülebilecek bir şey değil. Bu şey yapılması gerekiyor. Tamir edilmesi gerekiyor. En basit bir arızası da dediğimiz gibi tuş basılı kaldıysa onu çıkartabiliriz. Kumanda hiç çalışmıyorsa bazen bu arızalarla da kış aylarında özellikle sık karşılaşıyoruz. Nem almış olabilir. Kumanda içine havanın nemini alabiliyor arkadaşlar. Isı değişiminden dolayı dışarısı çok soğuk oluyor. İçeride şey oluyor arkadaşlar. Soba ya da kalorifer yanıyor oluyor. Şeye P C B kart ya da o pedin altı nem topluyor arkadaşlar. Bundan dolayı o dokunmatikler, elektronik kart üzerindeki tuş takım dokunmatikleri nemden dolayı kısa devre yapabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de çalışmıyor arkadaşlar. Ya da hiç çalışmıyorsa donanım arızası da olabilir. Donanım arızaları tamir edilmesi gerekiyor. Nem arızasına bir bakalım nasıl çözebileceğiz.
Kumandayı hiç çalışmıyor. Nem almışsa eğer kumanda pillerini söküyoruz öncelikle. Daha sonra yassı bir araçla, bıçak veya düz tornavidayla kumanda alt ve üst kapağını tamamen ayırıyoruz. Zaten vidalı bir şey değil arkadaşlar. Yani zorladığınızda ay- ayırmak için ayrılır kumanda sırasıyla. P C B veya elektronik kart üzerinde bulunan tuş takım ve plastik pedin altını temiz kuru bir bezle temizlemek gerekiyor. Ekranda görüyorsunuz. Kumanda tuş plastik pedi ters çevirdiğinizde altın, altında nokta nokta şeyler var. Tuşların altı var arkadaşlar. Şeyleriyle birlikte, çukurlarıyla birlikte. Öncelikle onları silersiniz temiz kuru bir bezle ve elektronik kart üzerinde bulunan dok-, oturduğu dokunmatik yüzeyi de silin arkadaşlar, temizleyin. Temizlik esnasında kesinlikle kimyasal kullanmayın arkadaşlar. Kuru bir bezle temizlemek yeterlidir. Daha sonra kumandayı birleştirip pilleri taktığınızda çalışacaktır arkadaşlar. Nem arızasıyla ise eğer. Evet, nem arızasını da gidermek bu şekilde. Öneriler ise kumandanızı nemden korumak için şeffaf ince poşet içinde kaplayarak böylelikle nem poşetten geçmeyeceğinden kumandaya zarar vermeyecektir arkadaşlar. Yani kumandayı poşetle kaplamak gerekiyor. Kumandanızı sağa sola atarak ya da vurarak kullanmak donanım hasarına neden olacağından kumandayı darbelerden korumak gerekiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi donanım arızaları tamir gerektireceği için bu basit bir çözümle olacak şey değil arkadaşlar. Genelde donanım arızası varsa, hiç çalışmıyorsa arkadaşlar en son çare olarak şey oluyor, kumandalar değiştiriliyor arkadaşlar. Evet, benim bahsedeceklerim bu kadar. Teşekkürler.